Boğaziçi Üniversitesi'nde bir grup Müslümanların kıblesi kutsalı olan Kabe'yi posterini yere serip, özellikle bunu yaptıkları o kadar belliydi ki diğer fotoğrafları dik tutmuşlar, Kabe'yi yere koymuşlar. Basanlar da olmuştur mutlaka ve özellikle yapıldığı belli olan bu eylemde İçişleri Bakanlığı 4 kişiyi gözaltına aldı. Mutlaka bir ceza verilecek. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bir nefret suçudur. Bu bir insanlık suçudur. İnsanların inançlarına ve kutsalına inansanız da inanmasanız da saygı göstermek zorundasınız. Onu yerlere sermek, yani Müslümanların belden yukarı tuttuğu, yani o kadar değer verdiği Kur'an-ı Kerim olsun, Kur'an ayetleri olsun, Kabe olsun ki bizim kıblemiz, değerleri alıp siz yerlere atıp bunda özellikle yaptığınız o kadar bariz ki yapıyorsanız tabii ki bunun bir hukuksal karşılığı var. Ama bunun insani karşılığı çok daha ürkütücü. İnsani karşılığına gelince bu olay oldu. Evet, sosyal medyada bir gündem oldu. Ama ben baktım yine Müslümanlar olması gerektiği kadar tepkili değiller. Hukuksal kısmı insanlık suçu, nefret suçu ve bunu bir şekilde cezasını alacaklar. Ama Müslümanlar bu tip konularda gözaltına da alındı tamam deyip bir kenara çekiliyorlar. Aynı şekilde baktığınız zaman İncil'e bu yapılsaydı, bakın görün çok daha fazla ses getirecekti. Ben her zaman söylüyorum, Müslümanların yeteri kadar tepki vermemeleri veya sessizliği işte bu insanları daha çok fırsatlandırıyor ve bu insanlar bunlardan, bu az tepkiden, yeterli olmayan tepkiden veya duyarsızlıktan, sessizlikten nemalanıyorlar ve cesaretleniyorlar. Yoksa bunları hayatta yapmazlar. Peki aslında bu üniversite bilim üniversitesi, bir sürü bilim insanı yetiştiriyor. Önemli hocalar var, önemli insanlar çıkıyor. Ama nedense Boğaziçi Üniversitesi'nde biz yapılan her eylemde hep böyle bir yasa dışı örgütlerin orada bir şekilde sızabildiklerini, onların halay çektiklerini görüyoruz. Ve nerede bir inançlara karşı veya kamusal düzeni olumsuz etkileyecek bir olay var, bu üniversitenin bahçesinde bu tip eylemlerin sürekli olduğunu görüyoruz. Şimdi aslında bilim ve inanç birbirini takip etmeli, tamamlamalı. Ha, inanmayabilirsin, bilim kanıt ister. İnanç çok farklı bir boyuttur. Yani Allah'a inanmak, onun kanıtını hiçbir bilim değil, sadece Cenab-ı Allah'ın mucizeleri, Kur'an-ı Kerim'i, Peygamber Efendimizin yaşantısı, hadisleri, yaşanmışları, bunlar buna kanıt. Ama adam inanmak istemiyorsa senden direkt bir kanıt istediği için işte bu boyutta kalkıp sana saldırmaya başlıyor. Şimdi Böyle bir olayda benim takıldığım nokta, bu eylemleri artık çok alıştık diyorlar ya, ha, alıştık. En kötü şey zaten alışkanlıktır, alışmaktır. Alıştığınız şeyler yarın bir gün, aa bunlar yapıyor ben umursamıyorum nasıl olsa işte bana bir şey, dine bir şey olmaz. Doğru, onların yaptığı eylem ne Kabe'yi ne kıbleyi ne de dinimizi karalar ne de zarar görür. Ama gerekli tepkiyi vermediğiniz zaman toplum buna nasıl olsa cezasını devlet veriyor. Biz bu konuyu çok fazla gündeme de getirmeyelim, halloldu nasıl olsa dediğiniz zaman, bunun üzerine gitmediğiniz zaman, birlik olmadığınız zaman yarın bir gün üzerinde çıkıp zıplarlar. Ya valla ben korkuyorum Müslümanların dünya çapında birleşmemeleri. Türkiye burada başrolde, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız bu konuda çok duyarlı. Ama İslam ülkeleri birleşmediği sürece yarın bir gün Kabe'yi kapatırlar. Yemin ediyorum Kabe'yi de yıkıp oraya da bir rezidans dikebilirler. Ben artık her şeyden endişe duymaya başladım. Ama bu endişe duymamın sebebi düşmanların ya da zalimlerin ya da İslamofobi akımının vereceği zararlardan değil, bunların karşısında Müslümanların birleşememesi, Müslümanların gerekli tepkiyi oluşturamaması, sürdürememesi. Çünkü bir işi yapmakla değil, bitirmekle, sürdürmekle övülmeye layıksınız. Ama biz o an tepkimizi veriyoruz. Bak nereye gidecek bu? Bir sonraki eylemde ne olacak? 4 kişi gözaltına alındı. Nefret suçu, 5 yıl erteleme, 3.000 5.000 lira para ödeyecekler. Zaten onu yapanların arkasında da bu paraları onlar için ödeyecek belki de birileri vardır. Yoksa öderim der, ne var, devlet kessin benden. Ama mesele burada ne birinin ceza alması. Onlar ceza alıyor ama bizim yetersiz tepki vermememiz bizi daha çok cezalandırıyor. Bu yüzden biz hep olayları hep zalimler veya İslamofobi taraftarları üzerinden yorumluyoruz. Evet, onlar yanlış yapıyor, kötü bir şey yapıyorlar. Peki biz bu kötülüğün karşısında ne kadar sahip çıkıyoruz? Ne kadar sahip çıkıyoruz? Onu düşünmeniz lazım. Ve Boğaziçi Üniversitesi'nde yapılan bir provokasyondur. Özellikle toplumun sinir uçlarını hep söylediğimiz gibi kaşıyıp bir ikinci bir gezi olayı veya bir kaos, orada bir çatışma, Allah korusun, benimle karşı fikirde de olsa birilerinin ölmesi asla tasvip etmeyeceğimiz bir şey. Birilerinin yaralanması, sonra katil polis diye bağırmaları, polise laf söylemeleri, şunu bunu yapmaları. Taptıkları Batı'nın polislerini görüyoruz, neler yapıyorlar.
Taptıkları, adeta taptıkları Batı'nın polislerini görüyorsunuz neler yapıyorlar. Ama bizim polisimize neler yapılıyor? Polis birazcık tutmak için ne yapacak adamı? Tabii ki bir güç uygulayacak. Bunun adı şiddet değil. Gücünü gösterecek polis. Gerek hukukla gerek de bilek gücüyle gösterse bizim polisimizi hemen ne yapıyorlar? Yok insan haklarına aykırı. Ha, senin çiğnediğin insan hakları ne olacak? Bu yüzden Boğaziçi Üniversitesi'nde Kabe'ye karşı yapılan bu provokatif eylemi çok iyi değerlendirin. Müslümanlar gerekli tepkiyi sürekli bir şekilde vermezlerse ve birlik olmazlarsa yarın bir gün çok daha fazlalarıyla karşılaşırsınız. Çünkü bu doz doz gider. Bunu yaptı yarın onu. Nasıl olsa bana bir şey olmuyor. Kimseye bir şey olmasın da siz değerlerinizi doğru temsil etmezseniz ve değerlerinize doğru sahip çıkmazsanız, sürdürülebilir bir etki alanı oluşturmazsanız, işte o eylemi yapanlar bir sonraki adımda dozu biraz daha arttırır, biraz daha arttırır. Şu da görüldü. Evet, bizler inançlarını yaşayan tüm insanlar özgür yaşıyoruz. Fakat bugün adına Z kuşağı dedikleri kuşak bana göre içini dolduruyorlar. Bunu ayrı bir videoda sizinle paylaşacağım. Z kuşağı dediniz, bunlar böyle dediniz, onlar da öyle oldu neticede. Kuşağı çok iyi değerlendirmeniz lazım. Doğru eğitmezseniz kendi evinizde sizin inançlarınıza ve temel değer yargılarınıza aykırı gençliği, yani kendi çocuklarınızı karşınızda bulacaksınız 5 sene 10 sene sonra. Ve bu düzenin hep böyle gideceğini zannediyorlar. Bu düzeni beğenmeyen bizim içimizdeki insanlar bu düzen değiştiğinde emin olun ki 28 Şubatlar, 15 Temmuzlar, daha bir sürü şey çok farklı bir şekilde önümüze serilir. Ama benim korktuğum bu yeni nesil dediğimiz, ben yeni nesil diyorum, Z kuşağı demiyorum. Onlar çok da bundan bilinçli değiller, farkında değiller. Niye? Çünkü <laughs> anlatamadık, anlatamıyoruz. Tekrar ediyorum. Sürdürülebilir etki iletişimde ve yeni dünya düzeninde algıda en önemli unsurdur. Evet, Boğaziçi Üniversitesi'nin bahçesinde olan bu eylemlere alıştık. Rektörüne yapılan eylemleri de gördük. O aileler o çocukları nasıl yetiştirmiş, kendi babaları yaşında adama nasıl dalga geçtiler falan filan işte. Hep oradan çıkıyor. Hep oradan çıkıyorsa o zaman <laughs> orada da bir genel olarak bir şey var demektir. Bu da tabii devletin işi. Bununla da devlet uğraşmalı. Ama biz Müslümanlar kutsalımıza sahip çıkmalıyız diyorum.
Ve ne diyoruz? Eğer siz dininize sahip çıkmazsanız birileri gelir, sizin inançlarınızı ele geçirir, sizi kendinize de benzetmez. Kendi özünüzden uzaklaştırır. Ne onlar gibi olabiliyorsunuz, ne kendiniz gibi kalabiliyorsunuz. Arada sadece sömürülür ve ziyan olur gidersiniz.